Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Poppy Playtime Chapter üç oynayacağız. <coughs> Diyor ki varının. Tamam hadi. John John Continue. Tamam. Yes aga yes. Loading. Her, her yerde şu loading yazıyor görüyorum ya tüm oyunda. En son burada kalmıştık. Orada hep de vardı arkadaşlar diğer videoda. Hadi ilk önce şunu şöyle yapacaktık. Ay. Heh, bunu yaptık yeter. Şimdi artık bununla uğraşmamıza gerek kalmadı. Uy. Bunu da yanlış. Heh. Bunu da dedik buraya ve şimdi bu düşmedi. Diğer videoda çok düşmüştüm. Şimdi oradaki asansör olacak. Diğer videoda çok düşmüştüm. Heh. Puzzle Shop sıfır şaka. İzleyin. Aa, yerdiniz. Neden? Niye oraya meseleyi? İzleyin arkadaşlar. Şimdi izleyin bakın nasıl gelecek. Hoppala. Ha. Gördüğünüz gibi. Hadi bas tuşa. Ben basmadan oldu ki. Heh, geldik. Orada hep de vardı. Çünkü diğer videoda da görmüştük. Lan ışık olsun yapsana. Bak şimdi geliyor. Kiptep. Seni kiptep. Nasıl ayağa kalkıyorsun? Sen kedi değil misin? Allah Allah. En son arkadaşlar videoyu burada bitirmiştik. Yani düşme düşme inşallah. Düşmemişimdir. Düşmemiş. Vay. Düşüm. Nereye gideceğiz? Tamam. Mı buraya mı? Tabii ki de oraya. Ha, oraya bir şey vardı. Yokmuş bu sefer. Heh. Oldu.
Buradaki ekran altı. Siyah, siyah ekran. Hadi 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 kardeşim olsana. İki saat sürüyor. Oğlum ya iki saat bunu beklemek zorundayım. Neredeydim ben? Buraya mı gideceğim? Ha, oraya gideceğim sonra. Şuraya inebilir. Heh, gidiyoruz. Burası ateş ettiğimde gidiyor. Hadi kaç küçük şeyler. Büyük, büyükleri gitti, başıma küçük belalar çıktı. Küçük. Küçük adam. Hadi gel. Hocam. Hadi gel. Hadi gel. Korkak. Büyük, büyükleri gitti, küçükleri başladı. Defol bak. Defol sana. Defol. Yürü git. Eşek. Sıpalar. Gitsene. Salak. Gelme eşek. Nasıl? Kuşların yolu belli olmaz. Ben nereye gidiyorum? Kaçıyorum. Koş. <laughs> Arkadaşlar çok korkunçtu. Siz nasıl bir şeytansınız lan? Nasıl bir şeytansınız lan siz? Şeytan. Şeytan adamlar siz, şeytan. Şeytan adamlar. Siz şey. Şeytanlar. Koş. Koş. Sefer durmak yok. Koş. Koş. Full. Koş. Geleceğim sıktıktan sonra gideceğim. Canım istiyor. Ver. Koş. Eşek şey. Yavaş. Oğlum ya. Büyükler gitti, şimdi küçükler mi başladı? Bunlar Mister Light'tan beter ha. Gerçek söylüyorum. Bu, bu Mister Light'tan beter ha. Hocadan beter. Harbi beter ha. Gerçekten beter. Eşek sıpası gelme. Gel. Başlayalım. Koş. Bu sefer full koşmak. Koş koş. Sonra bir daha asla durmam. Gelsene.
Oradan da geliyor. Siz büyüklerden siz büyüklerden de betermişsiniz. Siz büyüklerden betersiniz ha, gerçek. Düştüm lan. Düştüm lan. Kaç. Aga gelme. Koş koş düşecektim. Gelmesin. Gelmesene. Eşek sıpası gelmesin. Gelmeyin lan. Gelmeyin oğlum. Ay düştüm lan yanlışlıkla. Defol. Gelme. Küçük şeye tek, tekme atamıyorum. Aa! Ya e, elimle alıp atsam. Arkadaşlar videoyu bitiriyor, bitireceğiz şimdi. Arkadaşlar ben gerçekten hiç eğlenmedim. Çok korktum arkadaşlar. Umarım ama siz korkmamışsınızdır ve eğlenmişsinizdir. Abone olmayı, kanal, kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum gerçekten ve bay bay.